Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Hot Wheels uçağını tanıtacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle.
Ama yatak odasındaki ve çocuk odasındaki
Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar hemen açalım.
harcamaların kokusunu vardı.
Kamerayı da çevireyim.
Onlardan birer puan verdim.
Hemen açalım arkadaşlar böyle.
Teşekkür ederim.
Açıyorum.
Toplam 15.
Arkadaşlar size bir yöntem göstereceğim açmak için.
Ama şunu da belirtmek istiyorum.
Kalemi alıyorsunuz arkadaşlar.
Çanta ve parfüm farkındalığında
Deliyorsunuz ve açıyorsunuz.
Yani farkına varılmayacak gibi değil.
Arkadaşlar açtım.
Haftanın dördüncü günü Suzan Hanım'ın evindeydik.
Bunu açmaya çalışıyorum.
Suzan Hanım parfümlere ve çantalara çok fazla para harcamış.
Ve bildiğiniz gibi Brawl Pass bitecek arkadaşlar.
Lazımdan fazlasını almış ve israf etmiş.
Colette gelecek.
Kendisi bunu kabul etti.
Ben Colette'i denedim.
O yüzden soruya devam edelim mi?
Güzel bir karakter yani.
Arkadaşlar.
Çok da güzel değil. Ha. Az kalsın gidiyordu.
Ve 6.
Evet arkadaşlar böyle bir şey.
Teşekkür ederim amcacığım.
Şöyle. Şöyle ağzı açılıp kapanabiliyor.
Ben genellikle kızımın eşyalarıyla fazla alışveriş yaptığını düşündüm.
Gördüğünüz gibi.
Evet.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik.
Zaten kızıma gelen de kızımın kıyafetleriydi.
Görüşürüz. Bay bay.
Çocuk odasına 0 verdi. Çünkü o